Serpil Çevikcan, Hedef arındırılmış bölge, süre emniyet sağlanana kadar. Suriye'de iç savaşın başladığı günden bu yana Türkiye'nin iki temel önerisi sürekli masadaydı. Güvenli ve uçuşa yasak bölge oluşturulması. Ancak bu tezler bir türlü kabul edilmek istenilmedi. Sınır güvenliğini sağlamak, göç dalgalarını durdurmak, Suriyelilerin ülkesinde kalmasına yönelik altyapı oluşturmak için bu iki temel adımın atılmasının zorunlu olduğunu savunan Ankara ise bir yandan koalisyon güçleriyle birlikte IŞİD'le mücadele ederken bir yandan bölgedeki gelişmeleri yakından takip etti. 3 milyon Suriyeli'yi ağırlayan Türkiye bu süreçte aniden patlayan iç sorunlarla sürekli uğraşmak zorunda bırakıldı. PKK'nın Suriye kolu PYD'nin Suriye'nin kuzeyinin büyük bölümünü kontrol altına alması, ılımlı muhaliflerin günden güne sayıca erimesi, IŞİD'in etkinliğinin artması hep bu süreçlerde yaşandı. Suriye İç Savaşı dallanıp budaklandıkça Türkiye için güvenlik riskleri günden güne arttı. PYD'nin Suriye'nin Türkiye sınırının bütününü kontrol altına almasının önündeki tek engel Fırat'ın batısı olarak nitelenen Azez-Cerablus hattı kalınca Ankara bu bölgeyi kırmızı çizgi ilan etti. Amerika destekli PYD ise Cerablus'u son hedef olarak belirledi. IŞİD'le mücadelesini daha geniş bir yay çizerek ancak kantonların birleştirilerek Kürt koridoru oluşturma amacından milim sapmadan yürüttü. Amerika'nın desteğiyle Suriye Demokratik Güçleri adı altında Menbiç'i hedef alan PYD, IŞİD'in kentten çıkartılmasından sonra gözünü Cerablus'a çevirdi. Menbiç'ten sökülen IŞİD ise gücünü Cerablus'ta tahkim etti. Bütün bu tablo yakın zamanda büyük bir fırtınanın kopacağının habercisiydi. 15 Temmuz darbe girişiminden hemen sonra İsrail ve Rusya ile ilişkilerini düzeltip İran'ın da içinde bulunduğu Suriye denklemini yeniden kuran Ankara harekete geçmeyi kararlaştırdı ve Fırat Kalkanı adı verilen Cerablus operasyonu olgunlaştırıldı. Amerika ve koalisyon güçleriyle Rusya ve İran'ı eş zamanlı operasyona ikna etmek önemli bir diplomatik başarıydı. 15 Temmuz'da örselenen TSK'nın bu kadar kapsamlı ve riskli bir operasyona hazırlanması da ayrı bir başarı ve bütün bu gelişmelerden sonra tam da Amerika Başkan Yardımcısı Biden'ın geleceği gün düğmeye basıldı. 19 hava aracıyla temizlik. Operasyonun detaylarıyla ilgili olarak önemli bilgilere erişme şansı buldum. Gaziantep'teki düğünü kana bulayan IŞİD hedeflerini birkaç gündür obüslerle döven Ankara, gece 04'te başlattığı operasyonda Rus uçağının düşürülmesinden bu yana bölgede kullanmadığı savaş uçaklarıyla harekete geçti. Cerablus üzerinde yapılan sortilere sınırdan gerçekleştirilen bombardıman eşlik etti. Bölgeye kısa süre önce sevk edilen Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı her biri 30-35 askerden oluşan 5-6 timin görevi de bu aşamada başladı. Özel Kuvvetler IŞİD'in mayın tarlasına çevirdiği arazileri temizledi, geçiş yollarını uygun hale getirerek tank ve mekanize piyadelerin geçişini sağladı.
Bu kuvvetlerin kritik bir görevi de uçak, tank ve topların vuracağı stratejik mevzilerin lazerle işaretlenmesiydi. Sabaha karşı başlayan operasyonda toplam 19 hava aracı aktif kullanıldı. F-16'lar havada yakıt ikmali yaparak değişimi biçimde önceden ve anlık belirlenen hedefleri vurdu. Yakıt ikmali için tanker uçakla keşif ve gözetleme amaçlı AVAX sürekli havadaydı. Bütün ihtimallere karşı bir arama kurtarma uçağı da havada bekletildi. 5000 kişilik ÖSO gücü. Temizliğin ardından Suriye sınırından içeriye tam donanımlı 16-17 tank, 15 zırhlı personel taşıyıcı ZPT girdi. Her biri zırhlı araçta yaklaşık 10-11 asker yer alıyordu. Böylece hava güçleriyle birlikte 250-300'e yakın asker ve 200'e yakın özel kuvvetler personeli Suriye'ye girmiş oldu. Türk askerinin yanında Özgür Suriye Ordusu mensubu yaklaşık 2000 kişilik bir kuvvette sınırdan Suriye'ye girdi. Cerablus bölgesinde de yaklaşık 3000 kişilik kuvveti olan ÖSO, TSK'nın temizlediği bölgelerde 5000 kişilik gücüyle kontrolü aşama aşama sağlamaya başladı. Türkiye'nin Suriye'ye soktuğu asker sayısı sınırlı olsa da ateş gücü çok yüksekti. Sınır ötesine geçen yüksek vurucu güce ek olarak sınırdan da 40 kilometrelik menzile kadar atış yapabilen vurucu güçler kontrolü bütünüyle sağladı. Operasyonun ilk anından itibaren bütün bu güçlere bol miktarda lojistik ikmal yapıldı. Mayınlı arazilerin yoğunluğu kadar ilerlemenin biraz daha ağır olmasına yol açtı. Her aşamada önce temizlik yapıldı, sonra geçiş sağlandı. Risk en aza indirildi. Terörden arındırılmış bölge. Operasyonun ilk anında Amerika'nın desteği tartışma konusuydu. İlerleyen saatlerde ise desteğin tam olduğu netleşti. Askeri olarak sınırlı katkı sunan ve İHA'ların belirlediği koordinatları 2 A-10 uçağıyla vuran Amerika'nın asıl desteği ise operasyona yeşil ışık yakmasıydı. Zira Amerika ve koalisyon güçlerinin onayı olmaksızın yapılacak operasyon yepyeni sorunlara yol açacaktı. Operasyonun başladığı haberinin gelmesinden sonra yanıtı aranan ikinci ve en temel soruysa Türkiye'nin bölgede kalıcı olup olmayacağı. TSK unsurlarının ne zaman bölgeden ayrılacağıydı. Konuştuğum kaynaklar operasyonun iki hedefi olduğunu açıkladı. Birincisi hudut güvenliğini sağlamak, ikincisi can güvenliği içinde yaşanabilecek bir bölge oluşturmak. Bu bölgenin tanımı ise terör ve teröristten arındırılmış bölge olarak yapılıyor. Askerin arındırılmış bölge oluşana, IŞİD'in bir daha bölgeye geri dönme olasılığı ortadan kaldırılana, denge oluşturulana ve emniyet tam anlamıyla sağlanana kadar bölgede olacağı söyleniyor. İlk etapta 10 kilometrelik bir derinlikte, orta vadede Cerablus bölgesindeki 70 kilometrelik sınır hattında yeni ve güvenlikli bir yaşamın oluşturulması temel amaç. Zamanlama konusunda ise aylar sürmeyecek ancak birkaç günde de çıkılması beklenmemeli değerlendirmesi yapılıyor. Fırat Kalkanı mesajı. Operasyonun isminin neden Fırat Kalkanı olarak belirlendiğine gelince, Bu isim önceki gün yapılan bir toplantıda kararlaştırıldı. Fırat'ın batısını kırmızı çizgi ilan eden Türkiye'nin IŞİD'e yönelik operasyon yapsa da ulusal güvenliği açısından en stratejik nokta olarak gördüğü bölgedeki kararlılığını her kesime gösterebilmesi için bu isimde karar kılındı. Böylece hem PYD'yi destekleyen Amerika'ya, hem PYD'ye, hem Suriye rejimine, hem IŞİD'e eş zamanlı bir mesaj verildi. Dünyaya ve Amerika'ya verilen önemli mesajlardan biri de Biden'ın Ankara'ya geldiği gün harekete geçilmesiydi. Böylece hem Amerika ile koordinasyon içinde operasyonun yapıldığı gösterildi, hem de PYD'ye yönelik uyarılar operasyon sürerken ilk elden Amerika'ya verildi. Uzun bir süredir Suriye'yi izlemekle yetinmek zorunda kalan Türkiye dün itibariyle en önemli aktör haline geldi. Operasyonun nasıl gelişeceğini ve sonuçlarını ise yakın zamanlarda görebileceğiz. Serpil Çevikcan, Milliyet.